Yukarıda İzmir-Aydın otobanında seyir halinde olan 3 araç ve şoförlerin isimleri verilmiştir. Yolculuk sırasında şoförlerin karşısına tünel girişi nedeniyle aşağıdaki uyarı tabelası çıkmıştır. Yüksekliği 4,5 metreden fazla olan araçlar Selçuk çıkışından çıkınız. Evet, buna göre Selçuk çıkışından çıkması gereken araçların şoför isimleri aşağıdaki hangisinde verilmiştir demiş. Şimdi 4,5'tan büyük olanları bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, 2 kök 3, bir tane daha 3 kök 3 eder. 3 kök 3, 3'ü aşağı at, içeri at 9, 9 kere 3 27. Burası kök 27 arkadaşlar. Şuraya baktığımızda 4 kök 2, 4 kere 4 16, kök 32, 16 çarpı 2'den. Buraya baktığımızda 3 kök 2, 3 kere 3 9, kök 18 oluyor arkadaşlar burası da. Şimdi 4 çarpı 5, 4,5 de arkadaşlar 4,5 çarpı 4,5 20,25 eder. Şimdi 20,25'i kök içinde yazıyoruz. Bakıyoruz 20,25'ten büyük olanlar bu gidişten arkadaşlar yani buradan gidemezler. Dolayısıyla bakıyorsunuz 32 bu sayıdan büyük ve 27 de bu sayıdan büyük. Yani Ali ile Umut buradan gidemezler. Ama Eda 18 olduğu için bakın 20,25'ten daha küçük olduğu için gidebilir. Dolayısıyla Ali ile Umut diyoruz. Bunlar başka yani Selçuk çıkışına gitmeleri gerekiyor. Cevabımız Cedirne.